Çok heyecanlıyız. E, içimiz sıcak, heyecanımız var. Bildiğiniz gibi e, İnegöl Belediyesi olarak pek çok alanda e, işler yapıyoruz, hizmetler yapıyoruz. Ancak tarım başlığında, hayvancılık başlığında bu dönem ekstralarımız oldu. Bir tarımda İnegöl modeli e, ifadesiyle aslında güzel işler yapmaya çalıştık. Tabii pek çok paydaşlarımız var bizim. Ben her birine yürekten teşekkür etmek istiyorum. Burada e, özellikle e, ilk etapta Üreten Çiftçiler Kooperatifimizi kurduk. Görmüş olduğunuz bu tesisleri hemen kooperatifin kurulmasıyla beraber T K D K'dan destek alarak e, dört bin tonluk e, bu tesisi soğuk hava deposunu hayata geçirmiştik. Ben en başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere ilgili tüm paydaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Devletimizin böylesine güzel destekleri var. Sonuç itibariyle sonrasında e, hemen yine T K D K'nın destekleriyle e, üstünde e, en büyük gider kalemimiz olan e, enerjisini e, güneşten üretmek adına e, güneş panellerimizi yerleştirdik. Burada da çok ciddi destek aldık. E, ve nihayet itibariyle şu anda tesisimiz depolama hizmetini yerine getirmeye devam ediyor. Biz tabii e, bu arada e, sadece bunları yapmadık. İşte ücretsiz toprak analizinden tutun da e, teknolojik işte zirai ilaçlama gibi konularda denemeler yapmaya ve bunları ne oranda kullanabiliriz. Yeni ürün ekilişleri, beraberinde e, sizlerin de bildiği gibi taş toplama aracı vererek özellikle verimsiz alanların iyileştirilmesi, küçükbaş hayvanların yıkanması için, ilaçlanması için havuz, e, seyyar havuzlar vererek bunları dolaştırarak küçükbaş hayvancılık noktasında destek olduk. Zira yine küçükbaş hayvancılığın festivalini üç kez e, devam ettirdik. Geleneksel hale de getirdik. E, ücretsiz fide destekleri gibi, ceviz soyma makinesi, arı kovanı dağıtımı gibi, e, beraberinde salça çekme makinesi gibi, e, sulama göletlerinin yapılması gibi, örnek eğitim bahçelerinin kurulması gibi, çiftçi eğitim seminerleri, tarım fuar gezileri ve yine e, bu kapsamda tarım kitaphanelerinin yapılması gibi pek çok konu başlığında aslında güzel hizmetler ortaya koyduk. Ama bugün toplanma amacımız, burada oluş gayemiz hemen tesisimizin yan tarafındaki alanda e, meyve kurutma tesisi gerçekleştirdik. Bu bizim e, beyanlarımızda olan bir proje değildi. E, burada çok kıymetli aramızdaki önder çiftçilerimizin bizlere e, önerileriyle bugün burada bu tesisi hayata geçirmenin mutluluğunu ve heyecanını yaşıyoruz. Tabii e, şehrimiz aslında meyveci bir şehir. iki yüz yirmi bin ton üretim yapan bir şehir.
Ee, burada tabii ki ürünü yaş olarak pazara sunmak işin bir kısmı, bir bölümü ama biz bunun yanı sıra katma değerini arttırarak daha kıymetli e, ürünü sahaya sunmak istiyoruz. Tabii sadece bununla da yetinmeyeceğiz. Aslında kooperatifler dünyada çok önemli, ülkemizde de tabii ki önemli. Biz de Üreten Çiftçiler Kooperatifini kurmakla beraber aslında e, daha iyi ürünlerin yetiştirilmesi, beraberinde bu ürünlerin doğru pazarlara doğru zamanda sevk edilmesi, aktarılması, ee, yine aynı şekilde e, ürünün üreticiden yani çiftçimizden alınması, depolanması gibi pek çok alanda aslında onlara destek olmaya devam edeceğiz.
Tabii ülkemiz gelişiyor, büyüyor. Türkiye yüzyılı gibi bir iddiamız var. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kurulduğu günden beri partimiz AK Parti olarak Cumhur İttifakı ile birlikte Türkiye yüzyılı, Türk, Türk yüzyılı hedefiyle çalışıyoruz. Tabii bir taraftan bu hedefe koşarken sizin sanayide, teknolojide, savunma sanayinde otomobil üretmeniz gerekiyor, İHA üretmeniz, savaş uçağı üretmeniz gerekiyor. Bir tarafıyla belki endüstride işte İnegöl mobilyasıyla, efendim e, turizmiyle Türkiye olarak bir hedefler koyuyoruz ama bütün bunları yaparken biz tarımın da ihmal edilmemesi gerektiğinin farkındayız. Yani Türkiye'miz geçmişten beri hep kendi kendine yeten dünyadaki ender ülkelerden bir tanesi olarak adlandırılırdı. Ama her geçen gün tarımın da endüstriyel boyutunu, meyvecilikte, sebzecilikte, kurutulmuş, dondurulmuş ürünlerle bir taraftan çiftçimizin gelir seviyesini arttırıyoruz tarım kesimindeki. Bir taraftan da ihracatımızdaki en önemli paylardan bir tanesini tarım üzerinden alıyoruz. Bu manada hem bakanlığımızın, hükümetlerimizin yapmış olduğu çalışmalar var ama bir taraftan da yerel yönetimlerimizin, hemen hemen bütün belediyelerimizin ama özelde de İnegöl Belediye'mizin, Alper Başkanımızın da yaptığı çalışmalar çok kıymetli, çok değerli. Başta belediye başkanımız olmak üzere emeği geçen bütün paydaşlara, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
İnegöl her alanda öncü bir şehir, ee, üreten bir şehir, sanayisi güçlü ama bunun yanında tarımı da çok güçlü bir şehir. Tesisler bize daha çok gelir getirecek, çiftçimize daha çok katma değer oluşturacak, ülkemize döviz getirecek. Bu hizmetin ilçemize, çiftçilerimize, üreten insanlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Bu tesisi ülkemize, ilçemize, köyümüze hayırlı ve mübarek eyle. Nice nice böyle tesisler icra edebilmemizi, hayata geçirebilmemizi bizlere nasip eyle.
Özündenkuru sebze meyve kurutma tesisimiz şehrimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun.